Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli sinyaller gelmeye devam ediyor. Bu sinyalleri inceleyeceğiz. Dönüş sinyalleri geliyor mu? Nereden dönebiliriz? Artık yeniden yeni zirve hareketleri yapabilecek miyiz? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aslında sancılı bir süreci geride bırakmaya çalıştığımızı gözlemliyoruz. Burada tam olarak dönüş sinyallerini nasıl alırız buna da değineceğiz. Fakat öncesinde baktığımız zaman aslında yaptığımız bu hareketler bizlere direkt olarak arkadaşlar gördüğünüz üzere bir boğa bayrağı formasyonu oluşturuyor olabilir mi sorularını bizlere yöne-, yöneltiyor. Yani daha öncesinde biz buraya bir flama çizmiştik fakat gelen hareket yapısı tam olarak aslında keskin fiyat artışından sonra bir aşağı bir yukarı şeklinde olduğu için arkadaşlar biz buna boğa bayrağı formasyonu da diyebiliriz. Peki biz bu boğa bayrağı formasyonlarında ne istiyoruz? Tabii ki de üst bandın kırılması gerektiğini konuşuyoruz. Yani bu formasyonu kırabilmemiz, yani aktifleştirebilmemiz için arkadaşlar bizim gidip burada en azından tekrardan yetmiş bin iki yüz dolar seviyesi üstüne atmamız gerekiyor ki buradaki formasyonu tekrardan aktif hale getirebilelim. Yani aslında güzel, güzel duruyoruz hala, formasyonel olarak tekrardan kendimizi toparlamaya çalıştığımızda söyleyebiliriz. Peki bu formasyon kırıldığı zaman bizlere nereleri gösteriyor? Burada direkt olarak arkadaşlar direği kadar bir yükseliş bekleniyor ve bu da bizlere aslında direkt olarak yüz K seviyelerinin üstünün gelebileceğini söylüyor. Yani yüz, yüz iki K, yüz dört K seviyelerinin olabileceğini söylüyor. Ve bu aslında bize, bu oklar bize neyi gösteriyordu? Rally'nin aslında güzel bir rally geldiği anda hedeflenmelerin o bölgeler olabileceğini söylüyor. İlk aşamada buraya baktığımız zaman arkadaşlar güzel bir hareket yapıyoruz, üst bandı vuruyoruz. Güzel bir hareket yapıyoruz, üst bandı vuruyoruz. Güzel bir hareket yapıyoruz, üst bandı vuruyoruz ve oradan bir düzeltme veriyoruz ilk aşamada. Yani Bitcoin aslında hedeflenme olarak yine üst banda gidebilir diyor bizlere. Tabii ki rally hedefi, e, tam olarak yüz K olacak. Rally yüz K'da bitecek anlamına gelmeyebilir bu. Yani daha da ilerleyen seviyeler olabilir. Fakat bu bize şunu söylüyor. En azından bu noktaya geldiği zaman sağlam düzeltmeler belki de bu noktadan gelecek. Daha sonra oyalandıktan sonra bir hareket daha yapacağız gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında formasyonel olarak Bitcoin hala güzel duruyor arkadaşlar. Onun akabinde yine baktığımız zaman bizim dıştan gelen R S I trendini henüz kıramadığımızı gözlemliyoruz. Yani dıştan gelen bir R S I trendimiz var ve R S I trendine tekrardan vurduk ve bir dönüş daha yaşayacak mıyız? Bir tepki aldık, bir, e, iğne hareketi olarak şu anda duruyoruz. Peki burada takıldığımız seviye nedir derseniz arkadaşlar, bizim takıldığımız seviye aslında dört saatlikteki sat bölgeleri. Yani Bitcoin son yaptığı hareketle birlikte dört saatliği de maalesef sata çevirmişti ve burada tekrardan altmış altı sekiz yüzün üstüne atması gerekiyor ki burayı, e, aslında kazandığını göstersin ve bir günlükte bu bölgenin biz R S I trendi bazında da kırıldığını görelim.
Peki bunun akabinde yani Bitcoin'de aslında ilk aşamada e, alt bandın kırılmaması gerektiğini söyleyebiliriz. elli dokuz bin dolar seviyesi bizlere destek görevi üstlenebilir. elli dokuz binin kırılmasıyla birlikte ne olacak peki? Hala her şey bitti diyebilir miyiz? Yani Bitcoin için aslında şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Biz bu rally'nin devam edebileceğini hala söyleyebiliriz. Yani nereye kadar? elli dört bin altı yüzlere kadar, elli dört bin dört yüzlere kadar biz bu rally'nin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü bakın biz burada düzeltme yaptığımız evrede yine mor banda kadar gerileme yapmıştık ve tekrar bir hareket yapmıştık. Yani burada illa mor banda gelecek mi? Bakın elli dokuz seviyelerine kadar geldi. Bir önceki destek bandını kırmadı ve bu bölgeden tekrar tepki aldığını gözlemliyoruz. Diyelim ki kırdık, elli dokuzu da kırdık. elli dörtlere gelsek dahi bu bize bir sorun olmadığını söyleyecektir. Biz şöyle bir e, dalga yapısı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın e, direkt olarak bir hareket yapıyoruz, geri dönüyoruz, bir hareket yapıyoruz, geri dönüyoruz, bir tepki alıyoruz. Burada da bunu gözlemleyebilirsiniz. Mordan tepki alaraktan yukarıya gidişler, mordan tepki alaraktan yukarıya gidiş, mor kırdığımız zaman sıkıntı. Ve, ve bu yüzden de aslında bakın hatta burada rally'yi de aynı şekilde moru kazanamıyoruz, kazanamıyoruz, kazanıyoruz, hareket yapıyoruz, tepki alıyoruz şeklinde düşünebilirsiniz. Biz burada elli dört K seviyesini kırmadığımız sürece rally anlamında bir problem yok. Fakat burada alış fırsatını verirler mi? Orası belli değil arkadaşlar. Umarım vermezler. Çünkü şöyle durumlar çok daha güzel oluyor Bitcoin tarafında. Arkadan koşturaraktan. Yani insanlar ne yapıyor? elli iki K bölgesine şu anda herkes odaklanmış durumda. Yani ne diyor? Hem burada bir destek bandı oluştu elli iki bin dolar seviyesinde, hem burada aşağıdan gelen trend bantlarının oluşturduğu seviyeler var. elli elli ikiye gelsin, çok güzel alım fırsatı versin, oradan çıkalım şeklinde bir düşünce var. Fakat market maker genelde herkesin beklediği seviyeleri getirmeyi sevmiyor. Çünkü insanları arkadan koşturaraktan daha yukarıdan maliyetlendirmeyi hedefliyor. Bakalım yine burada da aynı senaryoyu görecek miyiz? Bu da bir diğer önemli soru olacaktır. Yani bahsettiğim gibi formasyonel olarak bir sorunumuz yok. Hala bunu bayrak olarak düşünebiliriz ve bu boğa bayrağı formasyonunun üst bandının kırılması bizleri arkadaşlar nihai hedefimize götürebilir. Yani bu rallide en azından şu yüz K seviyelerinin görülebileceğini düşünüyorum ben ve ilk sert harekette bu yüz K seviyelerinin de gelebileceğini bizlere söyleyebilir. Onun akabinde peki yarın arkadaşlar dolunay geliyor. Nedir bu dolunay olayı derseniz, bu arkadaşlar bakın bu dolunaylarda düzeltmenin bittiği evreleri gözlemliyoruz. Bakın burada da mesela şurada dolunay sinyali geliyor. Aynı zamanda mor banda yaklaşmışız. Ardından arkamıza bakmadan gidiyoruz. Şurada bakın e, direkt olarak Bitcoin tarafında altmış üç binlere doğru düşüş. Ardından yukarıya doğru gidiyoruz. yetmiş iki binlere deniyoruz. Yarın da dolunay sinyali geliyor ve bunun da akabinde bakalım yine aslında bu dolunayla birlikte yukarıya gidebilecek miyiz? Bu dolunayın hikayesi nedir derseniz arkadaşlar, balinaların aslında bunu kullandığını söyleyebiliriz. Yani burada düzeltmelerin artık net olarak bittiğini gösteriyor ve akabinde bir yükseliş geliyor. Düzeltmelerin bittiği evreler buraya yakın oluyor, akabinde bir yükseliş geliyor. Bu aslında boğa sezonlarındaki düzeltmelerin e, balinalar arasındaki bir iletişimi olabilir. Çünkü bakın net olarak gayet güzel bir şey çalıştığını söyleyebiliriz ve yarın da dolunay geliyor ve bunun akabinde bakalım yine güzel bir yükseliş yakalayabilecek miyiz? Bu da bir diğer önemli sinyal olacaktır. Sonrasında dominansa baktığımız zaman U S D T dominansı açısından da beklediğimiz hareket yapısı oluşmak üzere. Sizlere ben ne anlatmıştım arkadaşlar? Dominans bu bölgeyi deneyebilir ve bu bölgeyi deneme ihtimaline karşılık hatta bir nakit, nakit alanı oluşturmuştuk. Denediği zaman nakitle coin piyasasına tekrardan giriş yaptık ve akabinde size şundan bahsetmiştim. Yani dominans burayı deneyebilir, ardından geri dönüşte bu bölge kırılabilir ama. Yani burada şunu bekliyoruz arkadaşlar, şu trend hattının kırılması. Ve bu U S D T dominansında trend hattı kırılırsa yedi yıllık trend hattı kırılmış olacak ve Bitcoin'de asıl rally bu defa başlayabilir. Yani asıl daha beklenilen artışlara gelmemiş olabiliriz. Yani bu seyrettiğimiz olaylar hala fragman olabilir diyor bizlere. Ve ne bekliyoruz arkadaşlar? Bizim U S D T dominansında dört nokta sıfır üç hatta dört seviyesini direkt kabaca dersek dört seviyesinin altına kırmamız gerekiyor. Ki burada olduğu gibi arkadaşlar bakın burada görüyorsunuz bir numara, iki numara, üç, dört numaraya bakarsanız Bitcoin hep bir geri çekilme yaşıyor. Bakın burayı da beş numara kabul edebilirsiniz. Buradan yine bir geri çekilme yaşadık. Ve bu U S D T dominansının trendi kırıldığı anda bizim aslında Bitcoin tarafında artık bu trendi önemsemiyoruz. Daha da yukarıya gitme olasılığımız var. Dominansın ise artık bu trend kırıldığı için daha sert düşüşlere zemin hazırladığını düşünebileceğiz. Bakalım bu yüzden burayı takip edeceğiz dominans adına. Onun akabinde Bitcoin tarafında haftalıkta hala beyaz momentumu korumaya devam ediyoruz. Haftalık tarafında sat yakmadığımız sürece sorun oluşmuyor. Bakalım arkadaşlar bu hafta toparlanabilirsek şu beyaz momentumu buralarda olduğu gibi tekrardan yeşil yaktırabiliriz. Onun akabinde Bitcoin tarafında yeşil bandı tekrardan kazandık. Yani burada yeşil band bir kırıldı arkadaşlar. altmış iki bin altı yüzlerin altında bir kapanış geldi. Fakat sonrasında bu fake out olarak kaldı ve tekrardan kazandı. Ve burada da dün görüyorsunuz ki arkadaşlar bu yeşil banttan tepkisini iğnesel olarak aldı ve yukarıya tekrardan bir hareket yaptı. Yani şu anda geldiği seviye kaçtır? altmış üç bin seviyelerinde takılıyor arkadaşlar. Yani altmış üç binlere kadar hala yeşil bandın destek görevi üstlenebileceğini söyleyebiliriz. Ee, yukarıda ise bizim beklediğimiz seviye yetmiş sekiz bin dolarları gösteriyor. Yani tekrardan bu e, ben yeşili kazandım, kırmızıyı denemeye doğru gideceğim derse de ilk aşamada bir altı yüz on sekiz seviyesi olan yetmiş yedi bin dolar seviyelerini bizlere söylüyor. Onun akabinde Bitcoin tarafında yine oluşturduğumuz bir çanak formasyonu vardı ve çanak formasyonu haftalıkta altmış iki bin altı yüz altında kapanış yapmadığımız sürece geçerliydi arkadaşlar. Ve tam olarak buraya geldik. Tekrar bir tepki aldık ve şu an burada duruyoruz. Bakalım bu çanak formasyonu çalışırsa da şu anda hala aktifliğini koruyor. Bunun da derinliği kadar bir yükseliş yüz on altı bin dolarları söylüyor.
Onun akabinde peki Bitcoin dominansı ne durumda? Biliyorsunuz arkadaşlar, dominans altcoin'lerin durumunu belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Para Bitcoin'e mi akacak yoksa çoğunlukla altcoin'e mi akacak? Burada baktığımız zaman yukarıdan gelen trendin kırıldığını gözlemliyoruz ve hatta arkadaşlar burada bir retest de geldi. Yani ben kırdım ve şu anda retest yapmaya çalışıyorum. elli dört seviyesinin altında hafta kapatmadığı sürece buradaki hareketler retest'tir. Ve bu bize şunu söyleyebilir. Dominans daha sert hareketlere hazırlanıyor olabilir. Ve dominansın sert hareketleri genelde neyi meydana getiriyor? Ya Bitcoin'deki sert yükselişi ya da Bitcoin'deki sert düşüşü. Ve burada arkadaşlar aslında beklentimiz de tabii ki Bitcoin'deki sert yükselişin gelmesi ve belki de burada elli sekiz altmış bantlarının denenmesine sebebiyet verebilir. Bu sırada yine altcoin'ler ezilecektir aslında. Ama arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bu ezilmeler daha büyük yükselişlerin kapısını da aralıyor. Bunu da unutmamak lazım. Peki ne istiyoruz? Yani paranın e, altcoin'lere geçmesi için bu alt bandın kırılması gerektiğini biliyoruz. Onun da geldiği seviyeler elli üç seviyeleri diyebiliriz. Yani elli üçün aşağı yönlü kırılması gerekiyor ki burada olduğu gibi dominansın hızlı bir şekilde aşağı düştüğünü görelim ve paranın altcoin'lere net bir şekilde geçtiğini söyleyebilelim. Onun akabinde D X Y tarafı yüz altı nokta yedi seviyesini henüz kazanamadı. Orasının da direnci biliyorsunuz yüz altı nokta yedi seviyesi bir deneme girişiminde bulundu. Fakat hala dirençte duruyor arkadaşlar. Sonrasında Funding Rate tarafında da güzel bir sinyal var. Funding Rate tarafı bakın uzun bir aradan sonra arkadaşlar burada da görüyorsunuz en son iki bin yirmi üçün son aylarında e, negatif olmuş, yani shortlara geçmiş. Ardından bunları içeriye alaraktan sert bir yükseliş yapmışız. Arkamıza bakmadan gitmişiz. Ve yine arkadaşlar son dönemlerde bu İsrail-İran savaşı gerilimi olsun, yine Bitcoin'in etkilenmesi olsun, insanlar short'a yöneldi ve bu shortları içeriye alaraktan bir atak yaptık. Fakat daha sert hareketler yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Çünkü şöyle bir güzel durum da oluştu arkadaşlar. Ee, direkt olarak Bitcoin tarafında yukarıda bekleyen likidasyonların da arttığını söyleyebiliriz. Örneğin bakın burada yetmiş bir bin yedi yüz yetmiş bir bin altı yüz dolar seviyelerinde bir milyar dolar, e, bir milyar doların üzerinde likidasyonlar birikti. Yani şu yetmiş birin üstüne hatta yetmiş ikilere attığımız zaman milyar dolar likide olacak arkadaşlar ve market maker da bunu ilerleyen günlerde temizlemek isteyebilir. Öncesinde peki aşağıda ne gibi de, e, likidasyonlar var? altmış dört binde dört yüz otuz iki milyon dolar var. altmış bir binde ise dört yüz kırk dört milyon dolar likidasyon bulunuyor. Yani yakın alanlara baktığımız zaman ise burada altmış yedi bin dolar seviyelerini söyleyebiliriz. Fakat yüklü likidasyonlar dediğim gibi yetmiş bir bin yetmiş iki bin dolarda bekliyor arkadaşlar. Market Maker'ın aslında bu bölgeye doğru gidebileceğini de düşünebiliriz. Onun akabinde long short likidasyonları ne durumda? Market şu anda hacimsizlikten dolayı arkadaşlar her iki yönü de eşit bir şekilde temizliyor. Fakat haftanın e, açılışıyla birlikte, pazartesiyle birlikte bu likidasyonların da artacağını, hareketlerin, volatilitenin daha da artacağını söyleyebiliriz.
Peki bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Onlar şu anda kararsız. Bu evrede bir yatay süreç yaşadıklarını söyleyebiliriz. Fear and Greed Index'te ise yetmiş iki seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.